Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada kalma challenge yapacağız. Merhaba. Merhaba. Gamze ne yapıyorsun? İyiyim Nari. Tamam ben geçeyim o zaman. Merhaba Nari Hanım. Merhaba. Geçin bakalım çocuklar şöyle. Ben size üst beğeneyim. Beğenirsiniz ki deneyelim ben. Arkadaşlar kimse fark etmedi ama biz burada bile yaşamayı düşünüyoruz. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakın. Şu, şunu giydirelim. Sana şunu deneyeceğim. Beş dakika şurada bakabilir misiniz? Tabii bakarız. Hadi hızlı olun. Birazdan mağaza kapanacak. Tamam tamam hızlı oluyoruz. Hı. Tamam mağaza kapanıyor. Mağaza kapanıyor. Tamam. Saklanacak bir yer bulalım. Hadi biz aynı anda çıkacağız o zaman. Hop hop. Tamam biz de şimdi çıkıyoruz. Bekleyin. Gittiler. Bekleyin şurada çantamızı unutmuşuz. Bir saat sonra. Ay neyse çıkalım hadi. Gittiler arkadaşlar. Hepsi bizim şu an. Diğer videoda neler giydirdiğimizi ve ne yaptığımızı atacağım. Bay bay.